Şimdi milyonların gözü kulağı okullar açılacak mı, açılmayacak mı kararında. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bir tweet paylaştı. 6 Eylül'de okulların açılacağını hedeflediklerini söyledi ve paylaştığı tweette şunu söylüyor Sayın Selçuk. Etkinliklerimiz yaz boyu telafi kapsamında devam ediyor. Tedbirlerimiz ve yüksek dikkatimizle yeni döneme Eylül ayında başlayacağız inşallah. Aşı olan herkes kendi sağlığının takipçisi ve yüz yüze eğitime başlama sürecinin destekçisidir tweetini paylaştı. Yani Eylül ayında yüz yüze eğitime başlayacağız diyor Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. Peki vaka sayısı o dönemde Eylül ayında yüksek olursa ne olacak? Eğer okullar yeniden yüz yüze eğitime başlayamazsa ya da başlarsa da sonra ara verilirse ne olacak? Kayıp bir nesil mi yetiştiriliyor? Bunları konuşacağız sevgili izleyenler. İki değerli konuğum var. Eğitim Sen Genel Başkanı Sayın Nejla Kurul. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Kurul.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hemen Sayın Kurul'dan başlamak istiyorum. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Eylül ayını işaret ediyor. Eylül'de okulları açacağız diyor ama bir yandan da vaka sayıları yükseliyor. Az önce siz de haberimizde de izlemişsinizdir. Velilerde, öğrencilerde bir endişe söz konusu. Vaka sayıları yüksek. Eğer böyle olursa ben okula gitmem diyen öğrenciler de vardı. Çocuğumu okula göndermem diyen veliler de vardı. Şimdi bu durum nasıl netlik kazanacak? Eğer okullar bu dönemde yüz yüze olarak açılmazsa kayıp bir nesil mi yetiştiriliyor?
Gerçekten 3 dönem boyunca okullarını büyük ölçüde kapatan bir ülke olma konumundan kurtulamadık. Yaz ayları boyunca da ciddi önlemler demetiyle de karşı karşıya değiliz. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne koymuş olduğu somut içeriği olan bir eylem planı yok karşımızda. Bu nedenle haklı olarak haberde de geçtiği gibi velilerimiz, öğretmenlerimiz bir kaygı yaşıyorlar. Ama yapılacak şeyler aslında çok net. Yapılması gereken şey şu, bir kere toplum sağlığı son derece önemli ve bu 1,5 ay içerisinde vaka sayısını azaltacak, sadece eğitim değil, eğitim dışındaki büyük tedbirlere ihtiyaç var. Başta aşı olmak üzere, hatta aşıda işte 16 yaşa, 12 yaş üzeri tüm çocukları kapsayacak bir planlamanın içerisine girmemiz lazım. Yani toplum sağlığı açısından hemen hemen toplumun %70-75'inin aşılanmasına dönük bir çalışma içerisinde olmamız gerekiyor. Bunlar bu dönemin işi, bu 1,5 ayın işi. Ama eğitimde yapılacak olanlar da var. Bir bakın şu anda kalabalık okullar, kalabalık sınıflara dönük olarak hangi önlemleri aldığını Milli Eğitim Bakanlığı açıklamış değil. Kaç okul inşa ettik, kaç derslik inşa edildi veya bu yeni dersliklere gelecek öğretmen atamaları konusunda yeni öğretmen atamalarına ihtiyaç var. Bu çok açık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi resmi belgelerinde 85 bin civarında Öğretmene ihtiyaç olduğu açık ama bunu ders ücretli öğretmenle yok kapatırım vesaire diye değil. Gerçekten okulun kadrolu öğretmenlere ihtiyacı var. Bu ikincisi. Üçüncüsü aşı konusu gerçekten çok acil. Öğretmenlerimizin bir süre önce %15'inin aşı olmadığını ifade etmişti bir röportajında Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. Bu öğretmenlerimizin belki bir kısmı aşılanmıştır ama aşılanmamış olanlar olabilir. Onlara yönelmek ve çocuklarımız ve gençlerimizin bu kez aşılanması için çaba içerisinde olmamız gerekiyor. Bu yüzden 6 Eylül'de okulları açabilmemizin koşulları bunları yapabileceğimiz bir ek ödenekle, sadece eğitim için kullanılabilecek bir eğitim seferberliği için kullanılabilecek bir ek ödenekle mümkün olacak. Bunun için siyasal iradeden bunu ortaya koymasını bekliyoruz biz. Yani öylesine sözler değil, biz yüksek dikkatimiz var, tedbirlerimizi aldık vesaire diyerek değil, somut adımları şu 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 eylem planından yola çıkıyoruz. Bir hafta içinde bunu tamamladık, ikinci hafta içinde bu doğrultuda çalışmalarımız sürüyor diyen velilerimizi, öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi kaygı ve endişeden kurtaran çok sağlam bir irade, okulları açma konusunda sağlam bir irade bekliyoruz. Bu yapılmadığı takdirde endişeler sürer gider ve yaklaşık 75 milyona ulaşan bir eğitim nüfusu velisiyle, öğrencisiyle, aynı zamanda öğretmenleriyle ciddi bir nüfusla karşı karşıyayız. Bu nüfusu rahatlatarak eğitim alanının önünü açan ve bu önümüzdeki dönemde okullarımızı açık tutacak çok etkili önlemleri alarak bu kaygıları ortadan kaldırabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, peki Kurul, şimdi bir endişe söz konusu dedik, ne yapıldı ne yapılmadı bunu konuşuyoruz aslında ama şimdi Eylül ayı geliyor, Eylül ayında okullar açılacak deniyor. Okulları da en uzun süre kapatan ülkelerin en başında geliyoruz Türkiye olarak. Bu dönemde de okullarda bir aksama söz konusu olursa bu öğrencilerin geleceği nasıl etkilenir?
Gerçekten 3 dönemi neredeyse kayıp ve ciddi öğrenme yoksunluğu içerisinde geçirdiğimizi düşündüğümüzde önümüzdeki dönemde az önce ifade ettiğimiz önlemler alınmaz. Özellikle halk sağlığı açısından, toplum sağlığı açısından, yaygın ve kitlesel aşılama açısından gerekli önlemler alınmaz ise gerçekten bizi zor bir dönem bekliyor. Okullar açısından, üniversiteler açısından da bu zor bir dönem anlamına geliyor. Yani yeniden eve kapanmış, evin içinin hem okul hem iş yeri hem de bir anlamda yaşam alanı olduğu, o sıkışık, sessiz bir köşenin bulunamadığı mekanlar, o internetsiz, o tabletsiz, bilgisayarsız, akıllı telefonsuz ortamlarda eğitimin nasıl sürdürüleceği aslında bir trajik bir durum. Yani çok olumsuz bir durum. Böyle koşullarda eğitim olmaz. Nitekim öğrencilerin çok sınırlı düzeyde katıldığını araştırmalarımızda öğrendik uzaktan eğitime. Yani televizyon diyor Milli Eğitim Bakanı, o var diyor, EBA, TRT EBA var diyor. Bir yandan ders kitapları yolluyoruz diyor. Ama bunların hepsi çocuğun kendi kendine öğrenme mekanizmaları. Çocuklarda bu tarz bir disiplin geliştiyse belki sorun olmaz ama çocuklarımızın önemli bir kısmı o sıkışık evlerde güç bir hayat sürdürürken bir yandan da eğitime dahil olmaya çalışıyorlar. Bu açıdan baktığımızda çocukların çok az bir zihinsel uyaranla karşılaşması demek ev ortamında. Çocuklarımızın çok daha az duygulanması, duygulanımlanması, duygu içerisine girmesi demektir. Çocuklarımızın aynı zamanda internet bağımlılığı, obezite, hareketsizlikten kaynaklanan çeşitli fiziksel rahatsızlıklarla karşılaşma durumu var. Ve böylece bir yarım dönemi daha kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalacağız ki bu çocuklarımızı, yani geleceğimizi etkileyen son derece olumsuz bir durum. O yüzden şimdi bu işin negatif kısmını bir tarafa bırakalım ve yüz yüze eğitime eğitim için gerekli koşulları oluşturacak bir şey yaratalım, olanaklar zinciri yaratalım. Milli Eğitim Bakanlığı çocuklarımız önceliğimiz desin, siyasal iktidar evet ek bütçeyi çocuklarımıza ayırmalıyız mutlaka desin. Ekonomiden ziyade çocuklarımızın geleceğine, çocuklarımıza odaklanan bir eğitim anlayışıyla bu sürece bir ivme kazandırmak, bir seferberlik ilan etmek gerekiyor. Buna gücümüz var. Bunun için biz Milli Eğitim Bakanlığı ve siyasal iktidarı zorlarken demokratik kitle örgütleri olarak, kimi sivil toplum örgütleri olarak siyasal iktidar da üzerine düşeni yapmalı. Çünkü vergi veriyoruz sürekli olarak, bütçe hakkımız bağlamında da talep ediyoruz. Eğitim ve sağlık çok önemli iki müşterek kolektif hizmet biçimi ve buna kaynak ayırmasını istiyoruz. Kaynaklarla okullarımız gerçekten daha az kalabalıklaştırılır, daha uzun süreler okullarımızı açık hale getirebiliriz. Bu dönem yapabilirliklerimizi sonuna kadar zorlama dönemi diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Yine eğitim bir sınavdan geçecek anladığımız kadarıyla. Peki Sayın Kurul, hemen sizden de şunun cevabını almak istiyorum. Kişisel tercihe bırakılırsa Eylül'deki okulların açılması, yüz yüze eğitim kişisel tercihe bırakılması doğru mu değil mi? Daha önceden de kişisel tercih, kişisel inisiyatife de bırakıldığında nasıl sonuç aldık? Bundan sonra nasıl olması gerekiyor?
Gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir açıklamasında bir sözcük vardı. İmkansızlıklar açısından en yüksek düzeyde risk altındaki gruplar gibi. Şimdi eğitimde farklı gruplar var. Siz dilekçeli bir eğitim dönemini ön plana alırsanız, yani dilekçe ver çocuğunu okula yollama, dilekçe ver sınava ister sok ister sokma, dilekçe ver yeni döneme çocuk başlasın yüz yüze eğitime ya da başlamasın.
Böyle bir durumda bundan en çok zarar görecek olanlar zaten eğitime erişemeyen öğrenci grupları. Yani kentlerin yoksulları, köy okullarındaki imkansızlıklar içerisindeki çocuklarımız, aynı zamanda engelli çocuklarımız, ana dili farklı olan çocuklar, mülteci çocuklar sayıları 100 binlerin üzerinde, 500 bin, 600 bin civarında mülteci çocuk var. Bu çocukları bıraktığınızda çocuğun çalışmasını, yani çalışan çocuklar, çocuk emeği sömürüsünün önünü açmış oluyorsunuz. Küçük yaşta kız çocukların evliliklerinin önünü açmış buluyorsunuz. Engelli çocukları evin bir köşesine hapsetmiş oluyorsunuz. Yoksulluk o imkansızlığı yüksek olan çocuklar arasında oldukları için ya çocuğum bu sefer de gitme bak uzaktan evden eğitimini gör diyebiliyorsunuz. Yani imkansızlık içerisinde olan çocukların imkansızlıklarını daha da artıran bir süreç. Okul demek karşılaşma alanı demek, okul demek evde olmayan imkanların olduğu bir eğitim alanı yaratmış olmak demek, okul demek konuşan farklı kesimden kişilerle karşılaşmak demek. Eğitim için son derece önemlidir okul ortamı ve bir ortamı biz 1,5 yıldır kaybettik adeta. Şimdi yeni ve güçlü bir motivasyonla, bir mücadele ile okullarımızı yüz yüze eğitime açmak için gerekli önlemleri almak zorundayız. Milli Eğitim Bakanlığı bunu yapmak zorunda. Kendi adına değil, bu toplumun çocukları için, bu toplumdaki Milli Eğitim Bakanlığı'nın işlerini yeterince iyi gördüğüne düşünen velilerimiz için bunu yapmak durumunda. O yüzden dilekçeli eğitim dönemine son vermeliyiz. Bütün çocuklarımız okulları açmalı sonuna kadar, onları sağlıklı ve güvenli bir biçimde eğitim sürecine başlatacak önlemleri bu önümüzdeki süreç içerisinde her günümüzü planlayarak, her haftamızı planlayarak bu çalışmanın içerisinde olmalıyız.
Evet, Sayın Kurul, sizden de son olarak kısaca hem öğrenci hem de veliler için Eylül ayına ilişkin öneri ve yorumlarınız varsa, yönlendirmeleriniz varsa dinlemek isteriz.
Evet, şu anda telafide Ben de Varım programı sürüyor.
Evet.
Diyor ki Milli Eğitim Bakanı 8 milyona kadar yakın çocuk bu eğitimden yararlanıyor. Ancak ben çok çeşitli okullarla yaptığım görüşmede mesleki ve teknik liselerde neredeyse bu tarz programların olmadığını, okullarda %10 ile %20 arasında bu programlara dahil olduklarını görüyoruz.
Evet.
Bu bağlamda mükerrer sayım söz konusu olabilir belki. Bizim bu dönemde çocuklarımıza tabii temel önerimiz birincisi eğitime kıskanç biçimde okullarımıza sahip çıkmaları. Gerçekten Türkiye'nin her yerinde eğer talep etmezsek, eğer baskı grubu oluşturmazsak, iktidarların çok kolay bir biçimde ekonomiye dalıp gittiklerini, sosyal, kolektif olan ne varsa unuttuklarını gözlemleyebiliyoruz. O yüzden tetikte olma hali çok önemli. Eğitim için çok daha önemli.
Evet.
Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak biz de toplumun bilgisini bir yandan üretme, bir yandan da kamuoyuyla paylaşma konusunda eğitimin tüm bileşenlerinin yanındayız.